Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patates köftesi yapıyoruz. Malzemelerimiz 4 tane büyük boy patates, 1,5 su bardağı galeta unu, yarım demet maydanoz, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı salça, 3 diş sarımsak, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı tuzumuz var. Patates köftemizi kızartmak için bir tane yumurta, sıvı yağımız var. Patates köftemizi yapmaya başlıyoruz. 4 tane büyük boy patatesimizi gördüğünüz gibi haşladık. Patatesimizin üzerine galeta unumuzu ilave ediyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Maydanozumuzu ilave ediyoruz. Sarımsağımızı ilave ediyoruz. Kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Kimyonumuzu ilave ediyoruz. Karabiberimizi ilave ediyoruz. Pul biberimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Patates köftemizi karıyoruz. Patatesimizi ılıkken karıyoruz. Soğuduğu zaman karması zor olur arkadaşlar. Ezilmesi zor olur. Patatesimiz ılık olduğu için hemen kolaylıkla ezildi. Gördüğünüz gibi. Patates köftemizi yoğurduk. Şimdi patatesimize köfte şekli veriyoruz.
Elimizde yuvarlıyoruz. Üzerini bastırıp tabağımıza diziyoruz. Elimizde yuvarlıyoruz. Üzerini bastırıp yuvarlak şekil veriyoruz. Tabağımıza diziyoruz. Yanımıza bir kasenin içerisine su aldık. Gördüğünüz gibi. Elimizi ıslatıyoruz. Köfteye rahat şekil vermek için. Elimizi ıslatıyoruz. Köfte harcımızdan alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patatesimize köfte şeklini verdik. Şimdi patates köftelerimizi yumurtaya bulayıp kızartıyoruz. Köftemizi kızartmak için yumurtamızı kırıyoruz. Biraz tuz serpiyoruz. Yumurtamızı çırpıyoruz. Yumurtayı çırptık. Şimdi patates köftemizi kızartmaya başlayalım. Tenceremizi ocağımıza aldık. Ocağımızın altını yaktık. Sıvı yağımızı ilave ettik tenceremize. Köftemizi yumurtaya buluyoruz. Gördüğünüz gibi. Kızartmak için tavamıza alıyoruz.
Ben zeytinyağı tercih ettim arkadaşlar. Ben zeytinyağında kızartıyorum arkadaşlar köftelerimizi. Siz tercih ettiğiniz yağda kızartabilirsiniz.
Köftelerimizi yumurtaya bulayarak kızartmamızın sebebi köftelerimizin un gibi dağılmaması için arkadaşlar. Köftelerimizi yumurtaya bulayınca köftelerimizi dağılmadan pişirebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patates köftelerimizi kızarttık. Şimdi köftelerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, patates köftemizi servis tabağımıza aldık. Bugün sizlerle birlikte patates köftesi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.